Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Boca dört çekiyoruz.
Arkadaşlar. Oy.
Benim Gamze Radom işte Gamze Radomir
Minos. Gamze Radominos. Nahname.
Radomirova kanalına hoş geldiniz. Şimdi Toca Boca oynuyoruz. Ama dördüncüsünü çektik. Ben size zaten TikTok kanalımda söylemiştim. Her zaman e, şey iki şey nedir? İki video çekeceğim bir günde. Ve şu an saat gecesi gecesi kaç? Gece gecenin kaçı? Ana
Gecenin sekize yirmi geçi.
sekize yirmi geçe ve biz de video çekmek istedik. Orada kuzenim bugün bizde yatıya kalıyor.
Evet.
Evet. Şimdi yerine başlıyoruz.
Um, direkt yatacağım üstüne.
Ve biz bunu sahipli, sahiplenecektik.
Şaka şaka.
Daha sabah öğlenmiş, tamam mı? Ay, ben bunu çok sevdim. Ben de, ben de, ben de. Ve ona bir oda hazırlarlar. Dur, şu ben şuraya koyayım ya. Ona oda hazırlarlar, tamam mı şimdi? Odası dur şimdi. O zaman bu buraya, bu da buraya gelmesi lazım. O yüzden o da biraz küçük olması lazım. Ama sadece bir günlüğüne bizde kalacak. Sonra sahibine gidecek değil mi?
Sahip evine git.
Ya evet, sahibinin evine gidecek. Ve biz de ona şöyle bir oda hazırlayacağız. Ama yani odamızı beğenmediyseniz özür dileriz. Yani sadece birkaç günlüğüne kalacak. Oha, iki tane istemeden koydum. Yok.
Üç tane.
İki tane koymuşum evet. İstemeden bu arada. İsteyerek değil. Bu da yere oyuncaklarını koyalım.
Bir de top koy.
Sen bunu biliyor muydun?
Ya biliyorum.
Ben bilmezdim. Böyle olurdu. No.
Top top.
Dur, sesini alacağız. Ve ona böyle bir dolap koyalım. Yani oraya eşyalarını falan koysun diye.
Ha, önüne dolap koyalım, pinsin öyle.
Evet, önüne. Evet, bak.
Bir de
Bak ilk önce bak şuradan, buradan ve buradan.
bir şey olmadı, tırmalayacak. Ellerini nerede?
Bunu tırmansın, dur. Topu yemek ay.
Aa, bunu tırmalayabilir oyuncağı.
Evet.
Ve bu da onun yiyeceği. Bu mutfağa gelsin. Evet, mutfağa gelsin diye ben de düşündüm.
Çıkardık.
Değil mi? Ve böyle bir şey alalım. Evet, böyle bir şey.
Nasıl?
Ne?
Çiçek.
Tam dur. Şunu ve şunu koyduk. Çiçek mi?
Hı?
Dur. Sonra
Hangi çiçek? Hangi çiçek?
dur, bunu görmesin diye buraya koyalım. Gizli şeyleri. Topunu falan da buraya. Buraya daha ne koyalım? Çiçek koyalım istersen.
Evet.
O zaman bu, bunu alalım. Vazo neredeydi? Vazo. Onu bulana kadar ben bittim, gittim, ittim, bittim. Kendime bak. Geri adım attım. Nanay nanay nanay. Açık yanalım. Nanay yaptım. Bak bunu tırmalayacak. Hayır, nerede o?
Ne?
Bunu tırmalayamaz ama yani.
Tam tırmalayabilir.
Ve ayıcı. Bu da böyle olabilir. Ama şimdi ben vazoyu bulmaya çalışıyorum. Anlıyor musunuz beni? Nerede ya bu vazo?
Nerede? Okey.
Ha, şurada.
Seba. Kenarına.
Bu.
Beğendin mi?
Hem annem telefon konuşuyor. Tamam. Odayı hazırladık. Minnoş minnoş oldu. Bu eşyasını da şuraya koyalım.
Uçaklar buradan.
Ve çantamı bırakacağım.
Topladım ya para.
Ne?
Hani verdim babama.
Ne?
E aldım ama yer almamış. Ben de gittim aldım.
Durun arkadaşlar iki dakika.
Koca, koca madalya Seba.
İki, üç.
Gülmeye zaten.
Arkadaşlar yeni.
Arkadaşlar yine geldik. Ee, bir şey konuştuk aramızda ama aramızda biliyorsunuz.
Aldı girdi gittik ama saat üçüncüne kadar aldı.
Ee,
E, dükkanlar kapalı burada başka yere gittik. Şimdi yerine gittik anam adres aldık.
şimdiki şeyleri çıkartıyoruz.
Hani sade dükkan var.
Anahtar tabii ki de yine buraya.
Her şey. Geçen de gittik cigara verdim burada şey vodka var.
Gloss. Ay. Ben sizinle video çekmeyi, paylaşmayı, her şeyimi paylaşmayı çok seviyorum.
Şaşırdı ya yok geç gitti dükkanlar kapanmış yemek ya yok.
İşte özellikle.
O başı ben iki kutu cigara aldım.
Arabaya bindim, anam dedi içinden arabalar gidecek.
Kaç? yirmi bir prosent şarjımız yani.
Hastaneye çıktı.
Dur çekiyoruz, şöyle yapalım gel. Hadi gel şöyle video çekelim.
Neyse anam sigaralarımı da getiresin.
Oturdum ya.
Ben de aldım bir bidona verdim. Buna verdim sana.
Şimdi.
Arabaya gittik ya dükkana, babam benzini koydu arabaya geldi bedava.
Şimdi oynayabiliriz artık. Evet, artık oynayabiliriz.
Yetiştiremedik. Sonra döndük dedim vodka mı isteyin dedi.
Annemin sesi geliyorsa özür dileriz.
Dedi vodka modka yok sana. Dükkanlar kapalı dedim. Yolu şaşırdım. Dükkanlar dedim kapalı. Sonra dedim isteyin ne içelim?
Evet, uyuduk. Biz de rahat bir şeyler giyinelim.
Vodka dedim yok.
Ben bu rahat şeyi giyineceğim.
Ben sigara aldım sana vodkadan yok dedim.
Benim için çok rahat.
Vodka yak etme dedim.
Ben de böyle bir rahat giyineceğim.
Hayırsız enişte. Şire'de gittik. E, ellerle verdim benzin.
Ya pijama mı giyinsek? Evet ya, ben bu pijamayı giyiniyorum.
E o yaptı yolunu geldi oraya kadar.
Ben bu pijamayı giyiniyoruz zaman.
kırk altı kilometre Sebat.
Zaman niye?
kırk ne kadar?
Ben
Yerine de gittik. Çabuk da gittik.
bu böyle rahat bir şey giyineceğim.
Neyse dükkana gittim. Oradan aldım.
Ben de şöyle bir pijama gibi bir şey giyeyim.
Şimdi neyse benim anam işe gidecek diye alaplardı. Zaten geçen de gittim oraya.
Çok güzel.
Güzel, çok güzel,
Aldım.
Evet, şimdi film bakalım.
çok güzel.
O gitti işe düğün hafta sonu.
Dur ben biliyorum. Dur.
Hmm.
Heh, bunu bakalım.
Hayır, bunu değil, bunu.
Heh, haberlerde ne?
Hadi.
Oldu.
Of, benim midem
Ay,
<laughs> Benim de.
bulandı.
işte soğuk oldu yaşamın. Dur camı da kapayım zaten. Kapayım mı, dondunuz mu?
Ben de burada kusayım bari.
Ne yaptım? Büyüse de gittik zaten oraya iki gün oldu evleri de
Kızlar ne oldu? Geldiniz mi?
Hiçbir şey. Bu arada bu aslında şey osuruk emojisi ama biz bunu nefes aldık say sayın, tamam mı? Bu osuruk emojisi ama biz bunu nefes aldık sayın. Hadi sen de nefes alsana. Dur şimdi. Dur. Ne oldu kızlar? Acaba hamile misiniz? Dur şimdi.
Yok ya.
Dur şimdi. Yok ya, ne hamilesi ya.
Ya. Si.
Biz olmak istemeyiz hamile. Ay inşallah olmayız ya kardeşim.
Ben de vallahi billahi.
Arkadaşlar Beni hiç beğenmiyorsunuz ya. altı sekiz takipçim var. Biraz takip edin ya. Beni bakıyorsunuz, bakıyorsunuz. Ama beğenmiyorsunuz. Ben bu kadar sizin için emek veriyorum Toca Boca'ya. Anlıyor musunuz yani? Bu arada bunların ikisi e, ya onu şey neyse onu bir şeye bırakacağım. E, şey söylemek istiyordum. Bir videoda artık bilmiyorum. Üçüncü videoda mı? Beşinci videoda mı? Yoksa yedinci videoda mı? E, taşınacaklar. Belki de söz vermiyorum ama taşınabilirler diyorum sadece.
Tamam.
Bilirler, bilirler. Ama nereye taşıyacağını da söylemem. Ve bunu da sahibine verecekler zaten.
Aa, evisine göndereceğiz.
Okay.
E sahibi yok.
Ee, işte ee, bir ya da bir buçuk saat, bir, bir saat sonra.
Ay sabah olmuş. Biz yatmadık mı?
Hayır. Ay akşam oldu ya. Minimiz de yatmış. Ay canım benim. Neyse. Uyu uyu sen.
Biz de yarın.
Bugün biz salonda yatıyoruz. Siz orada yatıyorsunuz. Ya niye ya niye? Ya Allah Allah. Ee, çünkü bizim midemiz bulanıyor. He, hamilesiniz ondan mı? Ya ne hamilesi? Anlamıyor musun?
Dur abla bir şey konuş.
Hamile değiliz biz.
Abla, abla bir şey konuş. Yarın doktora gideceğim, bakacağım ne diyecek.
Ben ya öbür gün gitsek. Ya da yarın gidelim, yarın.
Tamam. Tamam, zaten onu ben dedim.
Tamam gideriz.
Ee,
Ee,
Dur hadi konuşabileceğim, hadi
erkekler siz bizden gelmeyin o zaman.
ne dediniz ki?
sorayım Defne. Defne gideceğim mi anan gelin?
Hiçbir şey. Durun bir dakika.
Sor.
Yeniden başladı. Ya abla yavaş otur. Bizim terimiz çok akmaya başladı. Neyse. Böyle buradan cam da açık, uyuyalım madem. Yastık da yok, uyuyalım artık. Biz de uyuyalım. Hadi gel. Ama bu sefer sıkışık olmasın diye böyle uyuyalım. Huh, çok soğuk.
Uyuyamıyoruz ya. Niye bu kadar soğuk?
Of aşkım. Sen ses mi yapıyorsun? Dondun mu ya?
Hayır, ses yapmıyoruz. Evet evet. Çok soğuk. Neyse uyuyalım.
Aşkım yanına geleyim.
Yok yok.
Aşkım ne oluyor orada?
Ay çok soğuk.
Aşkım geleyim ben.
Ya ne oldu ya? Of, soğuk. Bunları da burada yatırıyoruz.
Evet gelin ya orada yatın. Biz burada daha çok seviyoruz yatmayı.
Yok yok. Ee, tam o zaman e, ben yeni bir yatak sipariş edeyim. Biz rahat edelim diye. Tamam, ben biliyorum ne yapacağımı. Gelin gelin. Şimdi bunu buraya, bunu da buraya yapıyoruz. Evet şimdi gelin. Sen de gel. Biz Sinem'le burada işte siz karı koca or burada yatacaksınız. Biz karı koca burada. Ve böyle, tamam mı? Bunlar bunları ben zaten öylesine almıştım arkadaşlar. Film gecesi olsun diye. Artık film gecesi olmadığına göre şey yapabilirim.
Kannst du bestimmt Arabisch, ne? Ja, ich kann Arabisch, ja. Sprich mal ein bisschen.
Ya ben ne güzel bize ayrı bir şey yaptım.
Es gibt da immer ein paar helle, es gibt aber auch dunkle. In Saudi-Arabien gibt es auch
Ya hayır, gel hadi burada uyuyalım.
Ne oluyor ya? Bir ses çıktı.
Ay aşkım bak. Bak bu beni uyandırdı. Dedi gel hadi oturma odasında uyuyalım. Ya ısrar ediyor, ısrar ediyor. İstemiyorum diyor. Yine ısrar ediyor. Diyorum bak ne güzel bize yer yaptım. Ben karı kocam kocamla yatacağım. O kocasıyla yatacak. Aşkım öyle bir şey mi dedin? Yo. Sonra yine şey yapıyor. Of Sinem uyuyun. Uyu Sinem çabuk. Allah'ım yarabbim. Ee, bu, bu sefer de bir kat erken kalksınlar. Ya ne yapıyorsun?
Ne bir şey yapmayın.
On altı buçuk saat sonra. Ay daha gece. Kikiriki.
Ich bin einundzwanzig, ich komme aus Düsseldorf, bin hier geboren. Ich bin B W L-Student zurzeit, im dritten Semester, aber
Aa! Dur nerede? Nerede bu? Yok. Sinem ben kusuyorum. Dur sen daha değil, sen daha değil.
Ähm, du bist pur Deutsch? Ja, ich bin pur Deutsch. Kannst du dir mal so ein klassisch deutsches Also was meine Schwester steht immer darauf.
Ay ses mi geldi burada?
Tradition bei uns.
Ay tuvalet nereye?
Da haben wir bei mir
Tuvalet nereye gideyim? Tuvaletimi var.
Benim tuvalette gelme.
Von meinen Kollegen weiß ich gar nicht, was ich bekommen habe. Boah, aber das Problem, ich kann mir auch vorstellen, dass er Halbschwarz ist. Das ist bin, bin ich behindert oder ist die Stimme anders geworden? Am Anfang war ich jetzt ich so, er ist weiß, er ist weiß.
Tamam, tuvalete gidebilirsiniz. Uyandık, uyandık, uyandık. Uyandırma, çok korkutuyorsun beni. Eh, tamam, benim midem bulandı. Dur dur.
Ist ein bisschen nuschelig, ein bisschen
<coughs> Ay. <clears throat> Sen de gör.
Nicht? Ey, dieses Bruder gerade.
Dur. Bugün doktora gidecektik ya. Evet ya. Ne doktor mu? Biz de geliyoruz. Biz de geliyoruz. Of tamam.
Ya gitmeyin.
Of tamam.
Sürpriz olacak.
Tamam tamam tamam. Ya da sürpriz olsun, siz gelmeyin.
Eigentlich so der Fall. Genau,
Of tamam, biz evde miniye bakarız. Hadi biz gidelim ama rahat bir şeyler giyinmemiz lazım.
Tamam.
O yüzden ben...
Ben
Ama istediğimiz şey giyinebiliriz. O yüzden ben... Ay bunu değil. Bunu değil pardon.
ben bunu alacağım. Çok güzel. Ya benim şeyimi alın.
Ya benim... Aa, ben zaten bunu ben bunu giyineceğim.
Tamam. Bunu da ben.
Unterschätzt Halbschwarze nicht, ne?
Dur. Ay.
Ich Wirklich viele Halbschwarze, die sind richtig
Ay ya.
Tamam, ben asacağım bunu.
deutsch auf Holz, weil die haben keinen. Es gibt, es gibt ja viele Halbschwarze,
Hadi cüzdanımı alayım. Sonra belki ilaç bir şey verirler.
Tamam.
deutsche Seite und diese.
Hadi sen de anahtarı al bari.
Hı.
Aber er macht sehr gut, muss ich
Hadi aşkım biz gidiyoruz.
Tamam kapıyı açayım dur.
Tamam. Dur dur.
Okay, dann äh, danke dir erstmal.
Biz de badem giyinelim bizi.
Dur öpeyim canım seni. Canım.
Şimdi. Dur dur.
Canım dur öpeyim.
Dur ilk önce.
Hallo zusammen, mein Name ist Dominik, ich äh, komme aus Velbert und bin aktuell siebenundzwanzig Jahre alt.
Canım. Nerede? Öpülmüyor ki, dur.
Aus welchem Land kommst du?
Ich bin Deutscher, mein Vater ist Österreicher, aber das nimmt sich nicht viel meiner Meinung nach.
Öpülmüyor.
Wo aus Österreich?
Ne hı
Kurz überlegen, ich meine,
Bruder, schon zu lange, ey.
Ay dur.
nein, äh,
Bruder, komm bitte, verschwende jetzt nicht unsere
Tam da.
ihr müsst verstehen, in Österreich ist es aufteilungsmäßig nicht wie in Deutschland.
Zeit wieder.
Zor iş.
Warte, nein, nicht so.
Ja, es sind halt viele kleinere Provinzen. Also in Deutschland haben wir Bundesländer und Städte.
Nicht so.
Vielleicht mal maximal eine Gemeinde
Bro, aber.
Warte.
oder eine Gebietskörperschaft, aber
Nein, guck mal, meine, meine Mom kommt auch aus Österreich. Ich weiß ganz genau woher.
woher kommt denn deine Mom?
He?
Aus ähm, Dorf will ich, Dorf will ich eigentlich nicht nennen.
Nerede?
Siehst du, du brauchst auch lange.
Nein, weil ich gerade überlegt habe, Dorf ist sehr, sehr klein, dann müsste man schon.
Ja, und das war genau derselbe Punkt bei mir auch.
Ach, das, das war der gleiche Grund.
Aus der Steiermark und äh, die Gemeinde heißt aber nicht Marienberg.
Tam olmazsa böyle yapacağız.
Bitte nicht falsch verstehen, aber die heißt halt so.
Arkadaşlar öpme emojisi yok, böyle yapacağız.
Wolfgang. Brigitte.
Bir kez.
Aşkım dur seni öpeyim.
Weil äh, mein Vater hat eine Spedition und er äh, möchte den Namen ungern verraten.
Ben de seni öpeyim. Hadi ben de seni öpeyim aşkım, canım benim. Ay pardon.
Kennt ihr das, wenn, wenn Menschen ein Outfit anhaben, was nicht so ganz zu ihnen passt? Ja.
Bei ihm kommt so rüber, als wäre das so, weißt du, was ist so? Als ob er kostümiert wäre, meinst du?
Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim. Görüşürüz.
Ja, es gibt so Leute, da passen
Ay çok heyecanlıyım hamileyim mi diye.
Hayır, hiç heyecanlı değilim ben.
Hadi gel biz de binelim.
Çocuklarımız olacak ya yaramaz olacak.
Ya ben de onun için korkuyorum. Acaba yaramaz olacak mı?
Kızsa yaramaz olmayacak.
Birazcık olabilir ama.
Evet. Saçını çeker ya.
Ya benimkisi her şeyi yapar. Aynı benim küçüklüğümdeki gibi.
Aslında benimkisi de ben küçüklüğümde ne yaptım o da öyle yapacak galiba. Ay, elektrik çarptı.
Yani e, doktor doktora gitmişiz ve doktora gitmişiz ama şakadan bir yere doktora gitmişiz, tamam mı?
Tamam, tamam.
Doktora gittik. Bütün mahalleyi gezdik. Doktora gidiyoruz.
Tamam. Doktora git.
Doktor, doktor. Evet, bu, burasını doktor yani e, doktor gibi sayın, tamam mı? Şey.
Ya biz oradayız.
Evet, tam biliyorum. Merhaba doktor, merhaba. Ne isterdiniz? Biz hamile miyiz? Yoksa hamile miyiz? Ona bakacağız. Hamile miyiz yoksa hamile değil miyiz? Çantamızı buraya bırakabilir miyiz? Tabii ki de. Ee, peki e, size ben rapor vereceğim. Bu, bu kitaba bakın. Eğer sizde böyle şeyler oluyorsa hamilesinizdir. Ama yine de ben bir sizi test edeceğim yine de. Eğer öyleyse hamilesiniz. Ve bunun için kendim mutluyum şu an. Sağ olun doktor bey, görüşürüz. Ben de bari işimi yapayım. Neyse, hadi gel oturalım. Bende var. Sende var mı?
Evet.
Of tamam. Bende bu da var.
Bende de var.
Bende de var. Hepsi var.
Ben, bende üç tane kız olacak yani.
Hayır hayır.
Bir tane mi?
Onu onu bilmiyoruz. Onu doktor söyleyecek de. Bende hepsi var demek hamileyiz. Ama yine de bir doktor bize rapor alsın. Doktor bey, doktor bey.
Doktor bey.
Efendim. Ee, efendim, efendim.
Bizde hepsi bizde var.
Bizde hepsi var. Ha, e, O zaman ben sizden yine de bir rapor alayım yani, değil mi?
Evet.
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 Ee, tamam o zaman şuraya geçin. Şimdi şunu tutun. Şimdi üç kere lale, nane, male, kale deyin.
Lale, male, kale, mele.
Üç kere lale, kale, male deyin. Lale, male, kale.
Haydi
Peki. Şimdi ben önünüze geçiyorum. Benden birazcık ayrılın. Topu bacak, bacağıma koydum. İşte e, elime koydum. Elimden elime.
Şıkır şıkır şıkır
Dur. Elimden elime, elimden elime, elimden, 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 elimden elime.
Gel ya, analar çağırıyor beni çaşkayı kendi bana çaşkalar.
Sonra
Gideyim gel oraya.
bu buralara bakıp gözlerinizi kapatın.
Haydi gelirsin oraya gideyim ben.
Gözlerinizi kapatın. Ay pardon, ben gözlerimi kapatmayacaktım.
Gerçekten kadın şey. Yapalım bakalım kabaları geleyim. Tamam, bunu da zaten. Bunu da zaten istemedim ben. Hadi bunu neyim eksik?
Ay dur, ilk önce bu.
Bunun neyini eksik? Neyim eksik? Bulamadım bir şey.
Açayım mı? Açın. Açtık. Hamilesiniz. Yuhu! Ay, yuhu! Birazcık da sevinmememiz lazım ama yine de bir sevinelim. E, e, dur.
O zaman kocamıza söylemeyin.
Bu sevgilimiz duyduktan sonra e, ne yapacak?
E, beyefendi.
E, onu e, <laughs> midem bulandı.
Sevgi.
Doktor bey, ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum.
Midem bulandı.
Evet.
Ee, hastalıktandır, hastalıktan o içinden söyler doktor. Ve bu heyecanlı yerde bitti.
Hayır, hayır bitmedi.
Bitti.
Ee,
Evet, böyle bir heyecanlı yerde bitti, bitti, bitti.
tamam.
Ve görüşürüz.
Video yapalım. Video yapalım.
Hayır, görüşürüz.
Video yükleyelim.
Sizi çok dur tam birazdan yükleyeceğiz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Ve hoşçakalın.
Videoya like atmayı unutmayın. Lütfen ya. Ben bu kadar emek veriyorum size. Yani istemezseniz yapmayın da neyse. Uzatmayayım. Zile basmayı asla unutmayın. İstemiyorsanız yine yapmayın. Yani ding dong.